Selamlar herkese, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videomla e, daha beraberiz. Yani arkadaşlar biliyorum özlediğinizi beni. E, sesimi duymayı özlediğinizi biliyorum. Hissedebiliyorum bunu. E, yaklaşık bir üç gün e, bir ara vermiş olduk. Mecburi bir ara oldu. E, çoğunuz zaten beni önceden e, sık takip eden arkadaşlarımız çok iyi bilirler. E, bundan yaklaşık bir, e, bir ay, bir buçuk ay veya iki ay önce videomda söylemiştim. E, üniversite sınavına hazırlanıyorum diye. E, nasip olursa üniversite sınavına gireceğim diye söylemiştim. E, biraz da videolar bu yüzden aksaklık gösterebiliyor olabilir demiştim sizlere. Bunu bildirmiştim. E, tabii ki o günden e, o günkü abone sayımız bin beş yüzdü. E, şu andaki abone sayımız iki bin üç yüz küsur civarlarında. Yani e, bir bin kişinin haberi yok bundan. E, dolayısıyla arkadaşlar üç günden beri video atmamamın sebebi e, yani cuma, cumartesi ve pazar oldu. E, dolayısıyla arkadaşlar bu yüzden yaklaşık bir dört gün oldu yani. E, dolayısıyla niye atamadım? Üniversite sınavına girdim arkadaşlar. E, başarılı geçti. E, iyi dileklerinizi ileteceğinizi, zaten içinizden geçtiğinizi ben hissedebiliyorum. Yani bu e, güzel bir şey benim açımdan. Zaten o videomda da e, çoğu takipçim e, demişti inşallah güzel geçer, inşallah e, başarılı olursun diye. E, bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Tabii ki biraz e, zorluydu ama e, ilk sınav daha e, T Y T olan daha başarılı geçti. İkinci sınav herkeste olduğu gibi, çoğu kişide olduğu gibi A Y T e, biraz matematik ağırlıklı olduğu için bir sıkıntılı geçti diyebiliriz ama inşallah bunun altından da kalkarız arkadaşlar. E, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aşağıya yorumlara bildirebiliriz, e, yazabilirsiniz oraya yorumlarda. E, sohbet etmiş oluruz. Ben yedi yirmi dört aktifim bundan sonra. Çünkü bundan sonra arkadaşlar bomba gibi videolarla geleceğiz. E, bundan sonra sadece ama sadece YouTube'a e, yükleneceğim. E, her gün videolar gelecek. Hiç aksaklık yaşanmayacak. E, Allah kaza bela vermediği sürece birimize, e, yani bana da size de arkadaşlar, Allah kimseye kaza bela göstermeden inşallah e, hayatımıza, yaşamımıza devam edeceğiz. E, dolayısıyla artık geri döndük. Meydanı kimseye bırakmayacağız e, ve son sürat devam edeceğiz. Süper videolarla geri döneceğiz arkadaşlar. Son sürat devam edeceğiz. E, dolayısıyla ben de e, birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bugün e, Ankara tahminimizi sunacağım sizlere. otuz Haziran, Haziran ayının sonuna da geldik. otuz Haziran Salı günlerden Ankara e, ikinci altılı ganyan tahminimi ben sizlere sunacağım. Ondan öncesinde e, son üyelerimiz hakkında bahsetmek istiyorum. Şu anda kanalımızda katıl butonu sayesinde aktif olan üye sayımız yirmi altı kişi arkadaşlar. E, yirmi altı kişinin e, şöyle isimlerini okuyacağım hemen. Murat Meral, Muzaffer Dağdeviren, Zeki Yıldırım, e, Haşim Karadağ, Zula Gençlik YouTube kanalı adlı Zula Gençlik, Cumali Taşdelen, Hakan Yüksel, Engin Şentürk, Mehmet Sever, Uğur Ortakçı, Metin Kuş, Sirar Vural, Ömer Haznedaroğlu, İrfan Can, Muharrem Kalavak, Sahil Web Tasarım adlı YouTube kanalı, e, Gürbüz Kırdı, Metin Gündoğdu, Soner Ünolan, Ümit Şakar, Hamza Varol, e, Güngör Kaya, Mustafa Üşen, Gökhan Elmas, Halil Teke ve son olarak da yeni en yeni üyemiz Yılmaz Aslan'a teşekkürlerimi iletiyorum. Bu yirmi altı kişiye de teşekkürlerimi sunuyorum. E, aramıza katıldıkları için çok ama çok teşekkür ediyorum hepsine.
E, beraber çok güzel videolar e, bundan sonra gelecek. Biliyorum üyelerimizle biraz e, aksilik yaşadık. E, biraz videolar atamadık e, uzun bir süre. Herkese açık olduğu gibi. Ama bundan sonra arkadaşlar sizlere sözümdür. E, bomba gibi geleceğiz ve kazanmaya e, son sürat devam edeceğiz. Yani kazanmak için e, son sürat e, gideceğiz yani artık. E, hızımız nereye kadar yeterse, yolumuz nerede biterse oraya kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen videoma e, tahminlerime geçmek istiyorum. E, bugün gerçekten tahminime güveniyorum. İki tane tekim var. İki bankodan özellikle birine yani e, benim için yarın için e, kazanır. Yani direkt kazanır. Hiç yarışı izlememe bile gerek yok. O kadar diyeyim sizlere. Yani tam aradığı mesafeyi buldu. iki bin iki yüz metre mesafede yarışacak yarın. Yani benim e, gönlümde taht kuran bir safkan. Ve bugün Ankara'da gördüm ve çok sevindim ki Ankara'da geleceğini biliyordum zaten. Hissedebiliyordum bunu. E, dolayısıyla bugün de beklediğim oldu. O isim Ankara'ya geldi arkadaşlar. Ben çok sevindim o ismi Ankara'da görünce. E, Jockey de iyi. Yani Jockey de e, tam uyum sağlayan bir jockey kendiyle. Birazdan o tekimizi sizlere söyleyeceğim. Toplam iki safkanı banko önereceğim sizlere. Bir saniye. Evet. E, toplam iki bankomuz var. Bunların birisi e, altılı ganyanın ikinci yanında, birisi altılı ganyanın beşinci yanında olacak. E, dolayısıyla hemen videoma geçmek istiyorum. Sabırsızlıkla e, hemen videoma geçiyorum. Biliyorum siz de e, çabucak videoya e, tahminlerime geçmemi istiyorsunuz. Ancak tabii ki biraz da e, bir sohbet, bir muhabbet olsun arkadaşlar. Bunun hedefi de var bende. E, yani YouTube kanalı sadece hemen açıp tahmin vermek olursa e, benim de bir anlamım kalmaz o zaman. Direkt yazı şeklinde de paylaşsam aynısı olmuş olur. Dolayısıyla hemen e, videoma geçiyorum, tahminime geçiyorum arkadaşlar. Bismillah diyerek e, ve bol şanslar diyerek sizlere. Yedili Plase'den başlıyoruz her videomuzda olduğu gibi. Üçüncü koşudan başlayacağız. E, ben Yedili Plase'de sizlere güvendiğim bir safkanı tek önereceğim. Yani analiz yaptım bu safkanın üzerine. Güzel bir analiz oldu bu safkanın üzerine ve geleceğine de e, eminim diyebilirim yani sizlere. Ankara'da Yedili Plase'nin ilk yanında e, beş numaralı Granada. Ahmet Çelik dersindeki safkan yarış hayatının ilk startını Ahmet Çelik'le başladı ve çok parlak bir şekilde birincilik elde etti. Nerede? Ankara'da kum pistteydi. Yine bugünkü start alacağı kum pistteydi safkan. E, dolayısıyla ben safkanı çok beğeniyorum. Gerçekten ama gerçekten çok beğeniyorum ben bu safkanı. Yani baktığımız zaman ilk yarışını çok gösterişli kazandı. bin iki yüz metre mesafede start aldı ki zaten bugün de bin dört yüz metre, metre mesafeye çıkacak. E, son yarışındaki ikinciliği bin dört yüzdeydi. Harun Kılıçarslan son iki yarışından beri biniyor. Toplam üç yarış koştu. E, ilk yarışında şartlı birden ayrıldı. Daha sonra direkt kısa vadeye getirildi. Çim pistte üçüncü kaldı. Yani ben gerçekten bu safkanın gelecek vadeden bir safkan olduğunu düşünüyorum. Aracı ekürüsüne ait bir safkan. Zaten aracı ekürüsünü de sorgulamamak lazım bu konuda. Ee, yani gerçekten ben safkanın çim veya kum pist ayırt ettiğini hiç düşünmüyorum. Safkanın son yarışı muazzamdı.
E, çok güzel geldi ve e, iç kulvardan gelmesine rağmen yakın ara bir ikincilikle koşudan ayrıldı. Ben bugün için Safkan'ın uzak ara birinci olmasını bekliyorum. beş numaralı Granada yarış hayatının ilk startına başladı. Jockey ile devam eder diyorum. Ahmet Çelik'le bugün için fark atar ve fark yaratarak kazanır diyorum. Gösterişli bir yarış yapar diyorum. Ben beş numaralı Granada'yı birinci üçlü ganyan için ve yedili presenin e, ilk ayağında size önereceğim bankomdur arkadaşlar. beş numaralı Safkan Granada'yı tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına dördüncü koştan başlıyoruz. on beş otuzda start veriliyor. Handikap on beş dişilere ait bir yarış. E, bin dokuz yüz metre mesafede yarışacak e, dişiler çim pistte. Toplam on bir safkan start alacaklar e, burada. Ben sizlere burada yedi safkan önereceğim. yedi safkanın da ben e, birinci olmasını bekliyorum. Yani yedi safkanın da birbirinden ayıramıyoruz arkadaşlar. E, yedi safkanın da bana göre şansı eşit durumda. E, çim pist, saf, e, çim pist performansı yüksek, yüksek olan safkanlar bu isimler. yedi safkan. E, ben yedisinin de yani yarın için ben bu koşuda altılı ganyanın ilk yanında, ikinci altılı ganyanın ilk yanında Ankara'da fotoya bir beş safkan taraklama girer diye düşünüyorum arkadaşlar. E, bana kalırsa öyle. Çünkü kilo farkları e, çoğu safkanın kilo farkı yok. Sadece bir iki isim var. Onlar da altmış kilo. E, o iki isim bilmiyorum. Son anlarda devre dışı kalabilirler veya daha çok onlar saldırabilir. E, bu konuda da merak uyandırıyor bana. Yani bu yarış biraz karışık bir yarış arkadaşlar. E, tabiri caizse e, ganyan diliyle söylersek karakolluk bir yarış olacak. E, dolayısıyla yedi safkandan ilk şans vereceğim isim üç numaralı Aşeyra. Ayhan Kurşun dersindeki safkan Tuğban İzzet Aksu ekürüsüne ait bir safkan bu. E, Ekürüz desteğiyle var. altı numaralı Emotion Ekürü start alacaklar. altı numaralı safkan'da üç numaralı Aşeyra. Safkan'ın son e, startı çim pistteydi. E, güzel bir ikinci kel etti. Yine Ankara'da bin dokuz yüzde e, start aldı ve bugünküyle hemen hemen aynı bir yarış yapacak. O gün Mücahit Bayır vardı üstünde. E, yakın ara hatta e, boyun farkıyla geride kaldı. E, o gün Ekürüs'te üçüncü oldu. Dolayısıyla arkadaşlar e, baktığımız zaman yani bu safkanların e, bugünkü ekürüsü üçüncü olmadı. Onu hatırlatayım. E, bugünkü ekürüsü üçüncü olmadı. E, Emotion bugün ekürü e, fedai olabilir. E, yani startla birlikte liderliği alabilir. Eğer e, Emotion liderliği alırsa, yani çoğu e, yarışlarında böyle yapmadı. Liderliği almadı. Ancak ben bugün için ekürüsüne fedai koşmasını bekliyorum bu safkanın. E, dolayısıyla üç numaralı Aşeyra Ayhan Kurşun'la son startında yaptığı e, ikinciliği yine bin dokuz yüz metreydi. E, ve çok beğendim gerçekten. Dolayısıyla Safkan'ın e, yarın için kazanması normal sonuç olur. üç numaralı Aşeyra ilk şans vereceğim isim oldu. İkinci şans vereceğim isim Mert Ali Solmaz'la start alan yedi numaralı Sword Times. Ben bu safkanların yarın için tatlı bir sürprize imza atmasını bekliyorum arkadaşlar. Safkan'ın son startı beşinci kaldı. E, Adana'daydı. Adana'dan gelen safkanlar Ankara'da e, her zaman için başarılı olmuşlardır. Bunu da bir kez daha hatırlatayım. O gün Enver Şimşek'le start aldı ve e, tabelanın bir adım gerisinde yer aldı. Ben bugün için tatlı bir sürprize imza atmasını bekliyorum. Son derece müsait bir grup buldu. yedi numaralı Sword Times eğer e, sürpriz yapabilecekse burada bir safkan, o da ilk e, isim Sword Times olur. yedi numaralı Sword Times ikinci şans vereceğim isim oldu.
Üçüncü şans vereceğim isim Vedat Abiş idaresindeki safkan altmış kilosuyla iki numaralı Reina Diamantes. Bu safkan yarış hayatının, e, yarış hayatına e, Ankara'da başladı. Çim pistte ve kum pistte e, safkan güzel koşuyordu gerçekten ilk zamanlarında. Ancak son zamanlarda e, kum pistte daha yatkın olduğunu gördük. Son iki startını çim pistte aldı. Beşinci oldu iki startında da. E, yani safkan her an patlamaya müsait bomba gibi duruyor şu an. E, yani her an e, bir atak yapıp birinci olacak bir safkan. Yani bir önceki yarışıyla bir sonraki yarışını kesinlikle adapte edemiyorsunuz. Yani bir önceki yarışında safkan beşinci kalıyor. Sonraki yarışında üçüncü oluyor. Geliyor ikinci oluyor. Yani siz bile şaşırıyorsunuz. Yani değişik bir safkan. E, yarın içinde sürprize yine bir safkan sürpriz yapacaksa yine ikinci isim de Reina Diamantes olur. Vedat Abiş'le iki numaralı safkan benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü şans vereceğim isim beş numaralı safkan Aybüke. Mehmet Keskin dersindeki safkan. Yine bu safkanda son iki startında e, özellikle de son startında yaptığı beşinci gayet tatmin ediciydi. Tabelanın bir adım gerisinde yer aldı. on iki gün önce start aldığı bu yarışı güzel geldi bana. E, dolayısıyla safkan e, orta derece bir çıkardı. Yani bir elli altılık bir derecesi var. Bana göre çok iyi bir derece. Hatta bir elli altı elli iki saniye. Yani buradaki en iyi safkanlardan biri diyebiliriz derece açısından. E, dolayısıyla Mehmet Keskin'le yarın için yine bu safkanla kazanmaya yakın görürüm ben. E, her an için yani bu safkanı mutlaka kuponlarımızda bulunduralım arkadaşlar. beş numaralı Aybüke yine şans verdiğim bir isim. Dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci şans vereceğim isim sekiz numaralı safkan Thumbs Up. Ali Kaçmaz dersindeki safkan. Yine bu safkanda son startında çim pistte dokuzuncu kaldı. Ben kesinlikle derece almıyorum. Ölçü de almıyorum. Safkan biraz aradan etkilenmiş olabilir. Safkanın aradan etkilendiğini düşünüyorum ben. Bir önceki yarışında çim pist ve kum pistte mükemmel koşuyordu. Bugün için de aynı performansı sergileyebilir. Ali Kaçmaz'la sekiz numaralı Thumbs Up benim beşinci şans vereceğim isim oldu. altıncı şans vereceğim isim dokuz numaralı No Drama. Müslüm Çelik dersindeki safkan elli bir buçuk kilosuyla bomboş kilosuyla, bomboş kilosuyla start alıyor. Ve son startını dördüncülükle tamamladı. on iki gün önce start aldı yine bu safkanda. Yine ben bu yarışta başarılı koşmasını bekliyorum. Hele ki Müslüm Çelik gibi bir jokey binmiş bugün. Ee, başarılı olmama ihtimali bana göre yok diyebiliriz. dokuz numara No Drama'da benim altıncı şans vereceğim isim oldu. yedinci ve son şans vereceğim isim ise Samet Arkuş'la e, her zaman start alan safkan dört numaralı Renk Farkı. Bugün için e, safkan çim pistte çıkıyor. Daha önce bu safkanı çim pistte e, gör, gördük. Yani e, ama etkisiz kaldı diyebiliriz çoğu yarışında. Kemal Kurt daha önce biniyordu bu safkana. Yani o da e, kaç yılında diyebiliriz. Yani iki bin on dokuz geçen sene biniyordu. E, ve Adana'da güzel yarışlar elde ediyorlardı. Kemal Kurt da e, jokeyliği bıraktı sanırım. E, çünkü hiçbir yerde görmüyorum e, Kemal Kurt'u. Doğu, daha çok doğulara binen bir e, jokeydi. Şu an için hiçbir yerde göremedik. Yani yaklaşık bir seneden beri ortada yok. E, dolayısıyla e, kardeşimiz herhalde e, jokeyliği noktaladı Kemal Kurt. Neyse e, arkadaşlar renk farkı Samet Arkuş'la bütünleşmiş bir safkan. E, zaten baktığımız zaman sahip e, ekürü tarafı da Yine Erkuş ekürüsü. E, Samet Erkuş'a da başarılı koşmasını bekliyorum bu safkanın. beş yaşındaki safkan yaşça büyük rakipleri yanında e, yani çoğu safkandan e, büyük diyebiliriz yaş farkıyla. Dolayısıyla renk farkı dört numaralı safkan yine sürprize imza atabilir. Benim yedinci ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk yanındaydık. İkinci altılı ganyanın ilk yanındaydık. Toplam yedi safkan yazdık. Sıralama şu yönde. üç, yedi, iki, beş, sekiz, dokuz, dört şeklinde arkadaşlar. Ancak ben yine kesinlikle burada beş numaralı Aybüke'ye dikkat çekmek isterim. Yani parantez açmak gerekirse beş numaralı safkan Aybüke'siz kupon yapmayın derim ben. Yarın için çok parlak koşmasını bekliyorum. Toplam yedi safkan dedik ve geçtik Ankara'da ikinci altılı ganyanın ikinci ayağına arkadaşlar. Evet, ikinci aya geldiğimiz zaman sizlere o çok methettiğim safkanı zaten siz de anlamışsınızdır. Geldik bankomuza. Yani öyle bir grup bulmuş ki yani e, yarın için ben bu yarışı izlersem bile yanıma kolamı, çekirdeğimi alıp öyle izleyeceğim. Ve bu safkanın da keyifle birinci olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Yani yarışı hatta izleme bile planlıyorum. E, çünkü safkan yani muazzam bir formda. Yani yarın için ben e, gözüm kapalı bu safkanı tek atarım. Yani gözüm kapalı bu safkanı tek atarım arkadaşlar. Kim o isim? dört numaralı Demir Kurt. Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Zaten çoğu isim de anlamıştır bunu e, sözlerimden. Demir Kurt'u ben Adana'da çok kovaladım. Yani özellikle de son iki startında yedinciliğinde olsun, e, ikinciliğinde olsun, ondan önceki derecesiz kaldığı yarışta olsun çok kovaladım ben bu safkanı. Yani safkan e, düzlüğe engellerde çıkıyor. Genellikle de hep uzun mesafelerde start aldı bu safkan. E, özellikle de son yarışında e, bin dokuz yüzde start aldı. Ve Fatih Rüstem Bebek'le start aldı ve çok parlak bir ikinci, e, ikinciliğe imza attı. Yani Fatih Rüstem Bebek de bu safkan bu, bunları yaptıysa bugün için Ankara'da sevdiği pist ve mesafede ve hipodromda ben birinci olmaması için hiçbir etken görmüyorum. Safkan e, tam bir uzun e, pist safkanı. E, yani çim pistte koyacaksın bu safkanı. E, vereceksin bin dokuz yüz iki bini. Safkan her türlü bu yarışı kazanacaktır arkadaşlar. E, yani ben e, çok büyük ihtimal görüyorum bu safkanın kazanmasını. yedi gün önce start aldı. Çok güzel bir ikinciliği var. Safkan'ın e, ben ne zaman birinci olacak diye bekliyordum. Safkan daha önceki yarışına kadar hep on üstü ganyanla start aldı. Yani on üç ganyan. Son startında yaptığı ikinciliği e, kaç? on iki otuz beş lira ganyanla ikincilik yaptı arkadaşlar. Ben o gün için bekledim bu safkanın gelmesini. E, o gün için hayal kırıklığına uğrattı ancak bugün için inanılmaz basit bir grup bulmuş kendine. Yani bu grupta da bu safkan eğer birinci olamazsa e, bu safkanın daha sahiplerinin koşturmasının bir anlamı yok. Yani yarın için benim gözümde yüzde yetmiş A G F oranıyla bankodur arkadaşlar. Günün en sağlam bankosudur diyorum. dört numaralı Demir Kurt'u tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Üçüncü aya geçtiğimiz zaman arkadaşlar biraz videoyu hızlandırmam gerekiyor. E, şu anda on beş dakikaya geçtik. Toplam dört safkan yazacağız arkadaşlar. dört safkanın sıralaması şu yönde. İlk şans vereceğim isim ilk startında başarılı bir ikincilikle ayrılan yedi numaralı Prenses Hira. Mehmet Keskin'le start alıyor. elli bir kilosuyla, bomboş kilosuyla start alıyor. İlk startında on lira e, Ganyan'la ikinci kaldı bu safkan. Çok güzel bir yarış yaptı. Atakan Cem e, Ala e, evet.
Jockey'nin ismini tam şu an telaffuz ediyorum arkadaşlar. Evet. E, Alaaddin Atakan Cem Binzetoğlu'yla zannedersem. E, Alaaddin bilmiyorum. Şu an ismini tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. Çünkü kardeşimizi e, uzun zamandır telaffuz etmiyorum. E, çok güzel bir ikincilik yaptı. Neyse Jockey'nin e, direkt Binzetoğlu diyelim. Siz anlarsınız zaten. Adana'da start aldı. bin metre mesafede çim pistte elli beş kilo o gün için start aldı ve çok güzel bir ikinciliği var. Bugün için Ankara'da birinci olması için hiçbir etken yok. yedi numaralı Prenses Hira bin iki yüz metre mesafede ilk şans vereceğim isim oldu çim pistte. İkinci şans vereceğim isim Mehmet Salçelik'le üç numaralı Ünlü My Doctor. Bu safkanın ilk startı altıncılıktı. Daha sonra e, start aldı ve ben o gün içinde gerçekten safkanın birinci olmasını bekliyordum. Kum pistte e, viraj dönürken çok kolay bir şekilde birinci liderliği aldı ve çok kolay bir şekilde birinciliğe imza attı Hışman Çizik'le. Önceki yarışında birinciliğinde bahsediyorum. Dolayısıyla bugün içinde elli kilosuyla start alıyor. üç numaralı Ünlü My Doctor da gelecek vadeden bir safkan. Yine ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim bir numaralı safkan El Tigre. Ayhan Kurşun dersindeki safkan ilk startında yine başarılı koşmasını beklediğim bir isim. Antrenörü İbrahim Bekiroğulları. E, dolayısıyla güzel bir antrenörü var. Güzel bir ekürüye e, sahip. Dolayısıyla bir numaralı El Tigre'de Ayhan Kurşun'la e, daha önce hiç start almamış safkanlarla Ayhan Kurşun bir başka koşuyor. Çok güzel safkanlar adapte ediyor yarışa. Dolayısıyla bir numaralı safkanda benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise beş numaralı Noter'in kızı Mücahit Bayırlı oldu arkadaşlar. Son e, ilk startında bu safkan yarış hayatının ilk startında parlak bir döncükle ayrıldı. Tabelada yer aldı o gün için. Bugün için de ben çim pistte yine güzel koşmasını bekliyorum bu safkanın da. beş numaralı Noter'in kızı. E, bu safkan kum pistte eğer start alsaydı bugün için benim için e, benim açımdan bankoydu. Ancak çim pistte biraz eksiğini görüyorum. Yarın için de e, ikinci startını göreceğiz. Eğer yarın içinde bu safkan e, ikincilik veya üçüncülük elde edemezse beş numaralı Noter'in kızından bahsediyorum. E, direkt kum pistte çok başarılı koşar bu safkan. E, yarın için birinci olursa çim pistte adapte olmuş demektir. Ancak yine ikinci veya üçüncü olursa kum pistte geçilmezdir arkadaşlar. beş numaralı Noter'in kızı Mücahit Bayır'la benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Toplam dört safkan yazdık üçüncü ayakta. yedi, üç, bir, beş şeklinde geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına. Dördüncüye geçtiğimiz zaman toplam beş safkan yazacağız arkadaşlar. beşinci koşu e, yedinci koşu oluyor yani altılı ganyanın dördüncü ayağı yedinci koşu oluyor. Maiden bir yarış. E, dokuz safkanın start alacağı bir yarış. dokuz safkan diyecektim. sekiz safkanın, e, sekiz safkan diyecektim. dokuz safkanın yarış start alacağı bir yarış. E, toplam beş safkan. İlk şans vereceğim isim ilk startında üçüncü olan safkan bir numaralı Ağamsın. Bu safkanın ilk startında e, Müslüm Çelik start aldı ve birinci olması bekleniyordu. Ancak ben e, o gün için bir tık safkanın eksik koşmasını bekliyordum ve öyle de oldu. Üçüncü tamamladı yarışı. Yine güzel bir derece oldu. E, bir on altı seksen sekizlik bir derece çıkarttı. Bu grubun en iyi derecesine sahip bir numaralı Ağamsın ikinci startında Maiden'a veda edebilir. İlk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Engin Yıldız Ekürüsü'ne ait bir safkan. iki numaralı Can Faruk. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Gökhan Kocakaya'nın da ben böyle safkanlarla yani Maiden koşan safkanlarla eksik bindiğini düşünüyorum. E, bunu daha önceki startlarda da gördük.
E, Gökhan Kocakaya'yı ben Maiden'da pek sevmiyorum. Ancak yine de bugün için safkanın kalite olduğunu düşünüyorum. E, mecbur yazacağız arkadaşlar. iki numaralı Can Faruk ikinci şans vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Kösef Mehmet Akyavuz'la ilk startını alacak. Dördüncü şans vereceğim isim altı numaralı Memoa Halil İbrahim Akkaya ile start alacak. İlk startında çim pistte parlak bir ikinciliği var. Kum pistte yine aynı başarıyı gösterebilir. altı numaralı Memoa benim dördüncü şans vereceğim isim oldu. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Şın İn Akın Sözen'le bu safkanda ilk startında kum pistte start aldı ve dördüncü oldu. Yani bu safkanın ikinci startında e, birinciliğe imza atabilir. Bu potansiyeli var safkanda. sekiz numaralı Şın İn de Akın Sözen'le benim beşinci ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da ikinci altılı ganyan dördüncü ayağında dedik. Dördüncü ayaktaki sıralama şu yönde. Toplam beş safkan bir, iki, dört, altı, sekiz şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. Beşinci aya geldiğimiz zaman yine günün en sağlam e, ikinci bankosunu vereceğim sizlere. Şartlı dört bir yarış ve ben burada açıkçası ekürlerin, Kahyaoğlu ekürlerinin geçilmeyeceğini düşünüyorum. E, neden? İkisinin de arası var. Diğer safkanlar daha önce start aldı. En fazla arası olan on dokuz gün. Bu safkanların ikisini de en son e, yüz yirmi sekiz gün önce start aldılar. İkisi de aynı yarışta start aldı. Ya ben safkanın e, ekürlerden sekiz numara safkanı sizlere günün en sağlam ikinci bankosu olarak önereceğim. Bir saniye. Evet. Şartlı dört bir yarış ancak bana kalırsa e, bu yarışı kısa vade deseniz e, kimse ya yok bu kısa vade değil demez. Yani şartlı e, üst tarafı göstermeseniz der ki bu kısa vade bir yarış, kupalı mücadele olacak. Ancak böyle değil. Yine de ben bu yarışı e, kupalı mücadele olarak göreceğim. E, ve e, elli üç buçuk kiloyla iki ekürde elli üç buçuk kilo start alacak. elli üç kilo ile start alacaklar. Biri yedi yaşında, biri beş yaşında. Ben ikisinin de çok güzel koşmasını bekliyorum. Ancak tercihimi sekiz numaralı Flank Bird'den kullanacağım. Gökhan Kocakaya daha önce start aldı ve birinciliğde bulunuyor. Geçen sene ben bu safkanı e, tek atmıştım ve beni yanıltmamıştı. Kuponumda o gün için kazanmıştı. Bu safkanın e, sayesinde olmuştu. Ve ben safkanın her yarışını çok beğeniyorum. Gerçekten safkanın e, son altı yaşına bakıldığı zaman sadece bir kez beşinciliği bulunuyor. Yani bir kez tabela dışında yer almış. Ben safkanı çok beğeniyorum. Bugün Ekür desteğiyle de ön planda olacak safkanlardır. Ve ben iki bin yüz metre mesafede e, iki safkanın da uzun metre yatkınlığıyla, uzun mesafelere yatkınlığıyla bilinen iki safkanın da çok güzel koşmasını bekliyorum. sekiz numaralı Flying Bird sizlere önereceğim günün ikinci bankosudur arkadaşlar ve sekiz numaralı safkanı tek atarak geçiyoruz Ankara'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Kapanışı toplam yedi safkanla yapacağız. Direkt sıralamayı söyleyeceğim sizlere. E, handikap on beş bir yarış. Yani e, ben fazla derinden patlayacağını düşünmüyorum. Yani fazla derin sürpriz geleceğini düşünmüyorum. Gelirse de yani bir e, yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi civarında bir safkan gelebilir burada.
Sürpriz yapılacaksa. İlk şans vereceğim isim üç numaralı Göklerin Gülü oldu. Gökhan Kocakaya ile son startında kum pistte başarılı birinci elde eden safkan. E, Selma Güler Cekirüsü'ne ait olan bir safkan ki Bekiroğulları'nda antrenör ettiği bir safkan. Yani gelecek vadeden bir safkan. üç numaralı Göklerin Gülü ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim yedi numaralı Yılmaz Hoca İsa Katar'la yine sevdiğim bir apranti binmiş. Ee, Hüseyin Çelik ekürüsüne ait bir safkan. Son startında çim pistte parlak bir üçüncülüğe imza atan yedi numaralı Yılmaz Hoca da yine benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim bir numaralı Aydan Kız Ercan Çankaya ile. Dördüncü şans vereceğim isim iki numaralı safkan Oktay'ın oğlu Uğur Temur'la. Beşinci şans vereceğim isim dört numaralı Cömertoğlu Müslüm Çelik'le. Beşinci şans vereceğim isim e, düzeltiyorum arkadaşlar. E, Gökte, Cömertoğlu beşinci beşinci şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Yani direkt sıralamayı söyleyeyim sizlere en baştan. üç, yedi, bir, iki, dört, beş, on bir. Yani beş numaralı Serdar Hanım e, altıncı şans vereceğim isim oldu. yedinci ve son şans vereceğim isim on bir numaralı safkan Aytek oldu. Mehmet Saçlık'le elli kilosuyla yine sürprize imza atabilir bu safkanda. on bir numaralı Ayteksiz kupon yapmayın. Son ayakta e, sonradan ah vah etmeyelim arkadaşlar. on bir numaralı Ayteksiz kupon yapmayın derim ben. E, dolayısıyla sıralama şu yönde. Biraz kafanız karışmış olabilir. Özür diliyorum bu yüzden. Ankara'da kapanışta ikinci altılı kapanış ayağında toplam yedi safkan üç, yedi, bir, iki, dört, beş, on bir şeklinde kapanışı yaptık. Kupon tutarı altmış sekiz lira oldu. E, orta veya e, yüksek bütçeli diyebiliriz arkadaşlar. Ben iki tane tek buldum. Siz de e, dört safkan veya beş safkan yazdığımız yerlerde iki üç safkan indirerek kuponu ufaltabilirsiniz kendi bütçeniz dahilinde. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomu beğendiyseniz like butonuna, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonu sayesinde de e, diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Yani çifte sıralı kilo bahis tüyolarımızdan yararlanabilirsiniz bu şekilde. Aylık beş, on beş veya altmış liraya e, bu şekilde kanalımıza üye olabilirsiniz. Herkese teşekkürler. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımıza e, çok çok minnettarım. Aşağıda e, videoyu sonuna kadar izledim yazarlarsa ben de onlara aşağıdan teşekkür etmiş olurum. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videomuz sık sık gelecektir. Yeter ki siz like butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.